Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün size 5 tane deyim paylaşacağım sizinle. Bu Yds ve YDT'de çıkmış deyimler. Birincisi ломать голову. Ne demektir? Yani bir konu üzerinde çok fazla düşünmek veyahut da işte bir problemi çözmeye çalışmaktır. İkincisine baktığınız zaman держать ухо востро. Bu şu demektir. Bir kişinin etrafındaki olaylara, işte konuşmalara, durumlara dikkatli derinlemesine odaklanmak. Bu o anlamı taşıyor. Üçüncüsüne baktığınız zaman голова идет кругом. Bu şu demektir. Bir anda çok fazla bilgi, olay, durumla karşı karşıya kaldığınız zaman, yani kafa karışıklığı yaşadığınız zaman голова идет кругом şeklinde kullanılıyor. Diğeri задушевная беседа. İki kişi çok uzun zaman olabilir görüşmemişsiniz, bir araya gelmişsiniz. Böyle duygusal ve derin bir sohbet içerisinde bulunduğunuz zaman kullanılır. Ve son hazırladığım bir deyim увидеть невооруженным глазом. Bu da Yds Rusça 2021'de sorulmuş. Bu da bir şeyi hani belirgin ve gözle görünür şekilde bir şey görünüyorsa bu deyim kullanılır. Görüşmek üzere, kolay gelsin.